Ülke çıksın diye dardan, candan geçtiler candan. Ana baba evlat yardan, geçip geçip gittiler. Hepsi nice gittiler. Ülke çıksın diye dardan, candan geçtiler candan. Ana baba evlat yardan, geçip geçip gittiler. Hepsi nice gittiler.
Korkarım ama yalnız kızlar. Baylar.
Benim komutanım. Allah'ım sabır ver ya Rabbil Alemin. Ben ne yapacağım?
Geldi başıma bir kere, unutmadım mı hiç kere, hatırladım ya her kere ve elini verdim sellere. Yüzüm döndü çiçekleri, yüzümü döndü yerlere, el salladım ellere. Deli sarhoş. Ne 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 ne? Olsunlar beni unutabilirsen Allah. Ha? Ha?
Sakarya'da son yılların en büyük skandalına Karasu'da imza atıldı. Vatan, millet, ezan, bayrak için şehit düşen Piyade Teğmen Ömer Faruk Civelek'in acısı Türkiye'yi dağlarken, şehidimizin baba ocağında binlerce kişi bütün gece rap yaptı. Şehidimizin kemiklerini sızlatan olay yine şehidimizin baba ocağı olan Karasu'da yaşandı. Irak'ın kuzeyinde P K K'ya yönelik yapılan Pençe-Kilit operasyonda Piyade Teğmen Ömer Faruk Civelek şehit düştü. Şehidimizin acısı yürekleri dağlarken acı haberi alan baba Hakkı Civelek'in feryatları Türkiye'yi sarstı.
Benim komutanım. Allah'ım sabır ver ya Rabbil Alemin. Ben ne yapacağım?
Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir uçakla Cengiz Topel Havaalanı'na getirilen şehidimizin naaşı eskort eşliğinde Karasu'ya doğru yola çıktı. Şehidimizin naaşı Karasu'ya girdiği anda Karasu sahilinde binlerce kişinin katıldığı rap konseri vardı.
Sahipleri dertte, yumruklanmış bu sözlerle, bu adam ahde, ataklarım atak, an gelir zaman geldiğinde, seksen dört köşe olan ring, bana savaş der.
Karasu Küçükboğaz'da rap müziğin efsane isimleri Sagopa Kajmer'in yanı sıra Madrigal, Canozan ve Sattas adındaki grup ve şarkıcılar düzenlenen konserde sahne aldı. Binlerce kişinin katıldığı konserde yer yerinden oynarken, vatan toprakları için şehit olan Piyade Teğmen Ömer Faruk Civelek'in naşı baba ocağına getirildi. Karasu'nun bir yanında feryat eden şehit babası ve ailesinin acısı yürekleri dağlarken, Karasu'nun diğer yarısında ise binlerce kişi rap müziği eşliğinde sabahlara kadar dans edip eğlendi. Sanatçılar Sagopa Kajmer ile birlikte Madrigal, Canozan ve Sattas adındaki grup ve şarkıcılarla coşanların görüntüsü ise yürekleri dağladı. Vatan uğruna canını feda eden şehidimizin baba ocağı olan Karasu'da yaşanan skandala ise tepkiler gecikmedi. Karasu Kaymakamı Doktor Ahmet Naci Helvacı ile Karasu Belediye Başkanı İshak Sarı'ya tepki gösteren vatandaşlar, bir tarafta vatan, millet, ezan, bayrak için şehit olan aslanımızın naaşı, diğer tarafta ise binlerce kişi rap müziğiyle eğlenip dans ettiği bir konser var. Ve ne yazık ki bu skandal şehidimizin olduğu Karasu'da yaşanıyor. Başka bir ilçe bile değil dedi. Tepkisini sürdüren vatandaşlar, Karasu'daki şehit ateşi Türkiye'yi sararken, Karasu'nun bir yanında binlerce kişi çılgınlar gibi eğlendi. Bunun hesabını kim verecek? Bu skandala kim izin verdi? Bu skandal nasıl önlenmedi? Bu konser neden ertelenmedi? Bu rezaleti neden kimse mi görmedi? Karasu Belediye Başkanı İshak Sarı neden konseri iptal ettirmedi? Karasu Belediye Başkanı İshak Sarı bu skandalla ilgili Karasu halkından özür dilemelidir dedi.
Yalnız kızlar.
Oğlum benim canım yavrum. Bıraktın gittin oğlum. Allah'ım yarabbim sabır ver bize Allah'ım, biz ne yapacağız?
Şimdi cennet yoluna rahat gir. Huzur içerisinde orada Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu ol. Orada Hazreti Hamza'nın, Hazreti Ali'nin, Hazreti Kâb İbni Emin'in, bütün sahabenin yanında ol diye dua ediyoruz. Çok değerli hazirun, salavata, meyyit için duaya, her kişi niyetine uyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Tamam. Tut, dur. Şehit bırak. Alta doğru.
Gel böyle. Buradaysan Sago'ya Sago diye bağır. Sago'ya Sago diye bağır. Benden Türkçe, Sakarya'dan rap. Türkçe, Türkçe. Geçerler geçerken uğradılar yine geçen de. Onlar anlatırken içim geçer de. Bu içimden geçenler gelir geçer de. Geç bunlar için desem de. Geç kalınmış bazı şeyler içinde. Ne için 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 nerede? Kime içini döksen nerede? Geçerli geçiyor kurallar.